Huawei Watch Ultimate iki. Eğer bu saati merak edip bakıp ya bu bana göre mi diyorsanız gerçekten doğru videolardan bir tanesindesiniz. Çünkü size tüm detaylarıyla beraber anlatırken aslında saatin ne kadar doğru ve ne kadar iyi bir saat olduğundan da bahsedeceğim. Tabii ki çok böyle sivri köşeli bir saat. Yani belirli alanlarda o kadar iyi ki ulan benim bu kadar iyi bir saate ihtiyacım var mı diye de düşünebilirsiniz. Eğer fiyatını merak ederseniz açıklamalar kısmında bir link bırakıyor olacağım. Satın aldığınızda oradan bir kupon da vereceğim. Kampanya koşulları olabiliyor. Bundan dolayı görür görmez almanızı tavsiye ederim eğer hoşunuza giderse. Şöyle bir kutuda geliyor. İşin açıkçası kutu benim gayet hoşuma gitti çünkü ihtiyacınız olan her şey burada sizlere direkt olarak sunuluyor. Burada kutu açılışını yapmayacağım ama şöyle söyleyeyim. Bu görmüş olduğunuz mavi kordonun bir büyük farklı boyu da geliyor. Kendi kolunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz bir metal kordon da geliyor. Onu da yine uzatmak isterseniz uzatabiliyorsunuz. Bence Huawei bu konuda çok iyi yapmış çünkü saatin karakteri hem bu silikon kordonla beraber hem de metal kordonla beraber kullanmaya çok böyle dayanıklı ve nasıl diyeyim uygun. Her yerde kullanılabilecek bir saat. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Peki Ultimate iki diğer saatlerden farklı olarak Huawei'de bize neler sunuyor derseniz de çok sivri köşeli. Yani mesela bu saat dünyada ilk defa bağımsız sonar tabanlı su altı iletişim özelliğini bizlere verebiliyor. Ya da yüz elli metreye kadar aşağıya gidebiliyorsunuz. Sizler böyle bir yürüyüşe çıktığınızda eğer hava basıncında bir değişiklik olursa ulan Furkan burada bak fırtına mırtına kopar gibi uyarılar da veriyor. Yani böyle bir saat ama daha şık saatler, daha spor saatler isterseniz de G T saatlere falan da bakabilirsiniz. Yine Huawei'in farklı saatlerinde linkini açıklamalar kısmına bırakıyor olurum. Tasarımla beraber başlayalım. İki tane farklı rengimiz var. Bende gördüğünüz saat mavi renkte ve buradaki mavi rengin dışında bir tane de siyah rengimiz bulunuyor. Bence mavi burada saati direkt olarak çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ultimate birde yeşil renk de vardı. Hatta onun da videosunu çekmiştim ama mavi benim genel olarak en sevdiğim tasarımlardan bir tanesi oldu. Net bir şekilde bunu söyleyeyim. Burada tasarıma baktığınızda safir cam ekran bizleri karşılıyor. Biliyorsunuz safir premium saatlerde kullanılan bir materyal ve burada da bizlere yine karşısına çıkıyor. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Huawei burada aslında premium saatleri oynuyor. Yani uygun fiyatlı bir saat çıkarayım ve herkes erişebilsin gibi değil. Ben gerçekten öyle bir akıllı saat yapayım ki hem böyle uç köşeleri olsun, insanlar en iyi yerlerde en iyi şekillerde kullansın, en iyi materyalleri kullanayım, en iyi teknolojileri kullanayım, her şeyin en iyisini kullanıyor. Bak ona göre bu saate yorumunuzu yapın. O şimdiden söylemiş olayım. Yani uygun fiyatlı ya da böyle herkesin erişebilir bir saat olmadığını şimdiden belirtmekte fayda var. Diğer özelliklere baktığınızda burada nano kristal seramik çerçeve ve arka kapağı görebiliyoruz. Aynı zamanda sıvı metal amorf zirkonyum alaşımı da burada bizlerin karşısına çıkıyor. Şimdi buradaki sıvı metal kafanızı karıştırmasın. Biraz bu nedir diye araştırmaya baktığımda saat yapılırken çok hızlı bir şekilde soğutulduğu için atomlar böyle normal dizilime geçmeye zaman bulamadığından dolayı böyle karmaşık bir şekilde kalıyormuş. Bu da hem esneme payı bırakıyormuş, yani bir yere düştüğünde direkt kırılmıyor, kolay kolay çizilmiyor, paslanmıyor ve çok uzun yıllar boyunca buradaki saati kullanabiliyorsunuz. Bu da bence en iyi detaylardan bir tanesi. Saati aldığınızda bu kadar karmaşık işlemlerden geçirilmiş materyallerle beraber, safir ekranla beraber bizimle geliyor olması saati böyle istediğiniz gibi sağa sola vurmanızı tabii ki de sağlar. Hatta Huawei bazı örnekler de vermiş. İşte yüz elli metreye kadar suya daldığınızda ya da farklı yerlerde herhangi bir şekilde problem yaşamayacaksınız. İlerleyen vakitlerde anlatacağım.
Saat sekizgen oyuk tasarımla beraber geliyor. Bu da yine lüks saatlerle beraber karşımıza çıkan detaylardan birisi. Peki akıllı bir saatte en önemli şeylerden bir diğeri ne? Tamam, malzemeleri çok saydık ama ekran içerisindeki kullanılan panel de önemli. Arkadaşlar burada bir buçuk inç büyüklüğünde aslında büyük bir ekranımız var. L T P O bir ekranımız var ve buradaki ekranla beraber sizler saati hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yüksek hassasiyetli bir ekran. Sizler böyle kasma, donma, parmağımı okudu, okumadı gibi şeylerle uğraşmıyorsunuz. Aynı zamanda her zaman açık ekran özelliği bu saatte bizlerin karşısına çıkıyor. Yani ekran kapalı olsa bile direkt olarak burada ekranı görebiliyorum. Bu da böyle her seferinde bir çevirip bakmadan direkt ekranı görebilmeme ve gerçek bir saat deneyimine yakın bir deneyimi bana sunuyor. Şimdi burada Huawei Ultimate ikide biraz spora odaklanmak istiyorum. Hemen böyle akıllı saate değil. Çünkü artık hepiniz biliyorsunuz. Yani saati kullanarak bildirim alabiliyoruz, alarm kurabiliyoruz, mesajlaşabiliyoruz, telefonla konuşabiliyoruz ama Ultimate takısının hakkını veren spor dallarına gireceğim. Çünkü harbiden fırtına geliyor bak dikkat et kardeşim diyen bir saat, yüz elli metre kadar derine inen, derine indiğini anladıkça kendini daha da sıkıştıran bir saatle karşı karşıyayız. Haberiniz olsun. Buradaki saat yüz elli metreye kadar suya dayanıklı. Şimdi bu bizim için önemli. Çünkü eğer dalgıç işleriyle uğraşıyorsanız, yani o kadar uzağım ki konuya, dalgıç işleriyle uğraşıyorsanız beni affedin lütfen. Bu spor dalına bir merakınız varsa yüz elli metre gerçek. Şimdi bazı rakip markalarda ben işte yüz metreye kadar dayanırım diyor ama orada genelde böyle bir yıldızlı bir uyarılar var. İşte şu olursa bu olur, bu olursa bu olur gibi. Hayır, burada Ultimate iki direkt olarak yüz elli metre suya, denize direkt olarak dayanıklı arkadaşlar. Hatta dalış standart sertifikalarını da burada görebiliyorsunuz. Saati kullanırken bu konuda aklınızda herhangi bir soru işareti olmasın. Bir diğer konu da şu, bu kadar aşağı indikten sonra tabii ki de basınç saate bazı koşullarda zorluk çıkarabilir. Ama burada Huawei özel teknolojileri kullanmayı tercih etmiş. Normalde su basıncı mikrofon zarlarını patlatabiliyor ya da ilerleyen dönemlerde sesi boğabiliyor. Bu tasarımda suyun geçmesine izin vermeyen ama ses dalgalarının içi yer alan bir özel filtre var. Böylece suyun metrelerce altına gitseniz bile mikrofon burada çalışmaya devam edebiliyor. Bu çok iyi detaylardan bir tanesi. Normalde su geçirmeyen cihazlarda contalar, plastikler sabit bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ancak burada Huawei'nin kullanmış olduğu bir tasarım bizleri şaşırtıyor. O da şu: eğer sizler bu cihazla beraber derinlere dalarsanız artan su basıncını otomatik olarak hissedebiliyor ve kendini daha sıkı bir şekilde kilitleyebiliyor. Tamam, yüz elli metre suya kadar indik. Çok dayanıklıyız, ekranımız çok iyi. Peki daha sonrasında bizi ne karşılıyor? Sizler dalış moduna geçtiğinizde iletişim kurabilmenin mümkün olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi bu spor dalında ben araştırdım biraz, bir şeyler biliyorum.
Dalgıç işleriyle uğraşıyorsanız.
Sizler normalde Garmin'de sırtınızdaki hava tüpüne bir cihaz takıyorsunuz. Onunla beraber bir iletişim kurmaya çalışıyorsunuz. Ancak buradaki Huawei saat herhangi bir şekilde vericiye ihtiyaç duymuyor ve kendisi üzerinden kullanılabiliyor. Burada iyi detaylar da var. Sizler suyun altında bu saati kullanırken arkadaşlar Garmin ürünlerinde normalde beş mesaja sahipken burada elliden fazla mesajı ayarlayabiliyorsunuz. E dediğim gibi ekstra bir verici ihtiyacınız olmuyor. otuz metre mesafe ile beraber dalgıçlar arasında konuşabiliyorsunuz. elli tane dalgıç kontağı ekleyebiliyorsunuz.
altmış metre S O S de bulunuyor. S O S şöyle bir durumda var. Şimdi benim otuz metre ilerimde bir Huawei saat daha var. Onun otuz metre ilerisinde de bir Huawei saat daha var. Oradan sekerek ona kadar S O S dalgasını gönderebiliyor. Ama normal vakitlerde konuşacaksanız otuz metre etrafınızdaki Huawei saatlerle beraber iletişimde kalabiliyorsunuz. Buradaki saat bunu dünyada ilk defa yapan bir model. Yani herhangi bir şekilde tüpünüze bir verici takmıyorsunuz ve bu gerçekten iyi detaylardan bir tanesi. Ama dediğim gibi burada da belli başlı sınırlandırmalar var. Yine bu konuda uzman olanlar kendi araştırmasını yaparsa sevinirim. Çünkü bu direkt olarak ayrı bir video konusu. Buradaki saatle beraber normal hayatta artık benim gibi insanların da sporlarına gelmemiz lazım diye düşünüyorum sevgili Huawei. Golf yapıyorsunuz, koşuyorsunuz, bisiklete biniyorsunuz ve bunu ya gökdelenlerin arasında ya dar sokaklarda ya da ormanda yapıyorsunuz. Burada bazen G P S hassasiyeti kaybolabiliyor. Özellikle uygun fiyatlı saatlerde ya da farklı marka saatlerde iyi G P S teknolojileri kullanmazsanız sizler geçtiğiniz sokağı değil yan sokağı görüyorsunuz ve bu sizin sporunuzu aslında biraz etkiliyor. Ancak burada Huawei Sunflower denen bir konumlandırma sistemi kullanıyor ve doğruluk payı sekiz metreye kadar indirilmiş. Sizler gökdelenlerin de arasında olsanız, ormanın da arasında olsanız direkt olarak G P S'in hassasiyeti sizleri mutlu edecek seviyede. Sizler doğaya çıktığınızda, yürümeye başladığınızda G P S çekmeyebilir ya da belirli başlı yerlerde G P S'in bir manası olmayabilir, ormanlar gibi. Peki kaybolursanız ya da bu doğa gezisinde kendinizi takip etmek isterseniz neler oluyor anlatıyorum. Sizler Huawei'in buradaki keşif moduna girdiğinizde parça parça nokta nokta hareket edebiliyorsunuz. Yani örneğin çadırınızı işaretliyorsunuz, yüz metre sonra bir noktayı işaretliyorsunuz, yüz metre sonra bir noktayı işaretliyorsunuz ve sizler bu noktalara bakarak geri ilk geldiğiniz yere, yani çadırınıza ulaşabiliyorsunuz. Kaybolduğunuzda Huawei saat sizi geri getirebiliyor. Buradaki sefer modunda ekran kırmızıya dönüyor. Peki niye bunu yapıyor? Çünkü gece siz bu yürüyüşü yaparken orada parlak bir ekranla karşılaşırsanız, daha sonra yola bakarsanız o parlak ekran gözünüzde kalır. Bundan dolayı kırmızı detaylar hoşumuza gidiyor. Eğer yolda giderken basınç düşer, bir değişiklik olursa da fırtına olabilir uyarısını saat sizlere verebiliyor. Anlık olarak yüksekliğinizi takip edebiliyorsunuz. Anlık olarak kendi sağlığınızı takip edebiliyorsunuz ve Huawei ile beraber aslında sizler herhangi bir şekilde G P S ya da farklı bir teknolojiye ihtiyaç olmadan kendi kendinize, kendinizi kontrol ederek seyir, keşif, her artık ne demek isterseniz yola çıkabiliyorsunuz. Burada bir de golf modumuz var. Bunu belli başlı insanlar kullanabilir diye düşünüyorum. Hayatımda hiç golf oynamadım. Umarım bir gün oynarım. Huawei'in buradaki cihazında arkadaşlar sizler golf haritalarına sahipsiniz. Burada bulması biraz karışık oluyor. Ben hemen bir ipucu vereyim. Huawei Health uygulamasını indirdikten sonra egzersizler kısmında golfü bulacaksınız ve orada haritayı indirmeniz gerekiyor. Dünyada birçok harita olduğu gibi Türkiye'de de belli başlı haritalar bulunuyor. Mesela İstanbul'da Beykoz haritasını ben indirdim ve sizler buradaki haritayı indirdikten sonra direkt olarak delikleri ve kum havuzunu görebiliyorsunuz. Sadece kuş uçuşu mesafeyi değil, rüzgarı, sahadaki yokuşları yani eğimi, sizin Yetenek seviyenizi hesaba katarak aslında şuraya da nişan alabilirsin. Burası yokuş yukarı yüz metre değil yüz on metre vurman gerekiyor gibi de sizlere koşu gerçekleştirebiliyor. Buradaki uygulamayla beraber yine kalbinizi ve farklı detayları takip edebiliyorsunuz. Örneğin burada kağıt kalemle uğraşmanıza gerek kalmadan vuruş sayılarınızı, isabet oranlarını, fairway'i tutturma gibi otomatik olarak takip edebiliyor ve kaydedebiliyor. Bu da Huawei'in golf özelliği bir iki yıldır hayatımıza giren en iyi özelliklerinden bir tanesi. Tabii ki de yüzme, koşma, bisiklet gibi yerlerde de sağlık sensörlerini kullanabiliyorsunuz. O konulara zaten girmiyorum. Adamlar yüz elli metre aşağıda bile sizi konuşturabiliyorken tabii ki de bisiklet falan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki saatin sağ tarafında X-Step denen bir sensör var. Aslında biz sağlığımızı takip etmek istediğimizde, yani spor yapıyoruz, belki ekstrem işlere kalkışıyoruz ama sağlığı takip etmek de önemli. Sizler tek seferde sağlığınız hakkında rapor alıyorsunuz. Peki bu iş nasıl oluyor? Arkadaşlar sağ tarafta X-Step tuşu var. Parmağınızı buraya dokundurduğunuzda hemen altmış saniye kadar bir rapor oluşturuluyor. Buradaki rapora baktığınızda ilk olarak sizlerin vücuttaki ısınız, kandaki oksijen oranınız, stresiniz, E K G seviyeniz ve kalp atış hızınız gibi on bir göstergeden oluşan bir sağlık raporunuz var. Hatta Huawei daha da detaya gidiyor ve öksürmenizi falan istiyor. Zaten ö, ö falan öksürüyorsunuz. Yani burada size bir rapor çıkartılıyor ve anlık olarak kendinizi de takip edebiliyorsunuz. Bu da Huawei'in bence bize sunduğu iyi özelliklerden bir tanesi. Yüksek irtifa sağlık asistanı bulunuyor. Bu yine ekstrem dağcılıklarla, işte trekkinglerle uğraşanlar için önemli olabilir. Sizler arkadaşlar dağa tırmanırken yüksek bir yere çıktığınızda vücudunuzun bu yüksekliğe uyum sağlayıp sağlayamadığını anlamanız gerekiyor ve bazı problemlerle karşılaşmadan önceden fark etmek iyi olabilir. Arkadaşlar başın ağrıyor mu, miden bulanıyor mu, halsiz misin gibi soruları size soruyor ve burada bizlere hassas ölçümü direkt olarak parmağımızın ucundaki X-Step sensörüne dokundurarak aslında hem bizim ruhsal halimizi, yani ne düşünüyorsun, hem de parmağımızı dokundurarak vücudumuzla alakalı teknik bilgileri alıyor ve bana bir destek atıyor. Sen kötüsün, iyisin gibi sonuçları bizlere çıkartıyor. Huawei hem aşağı inerken hem yukarı çıkarken hem gündelik hayatta golfünüzü oynarken her koşulda yanınızda oluyor. Bu saatle beraber telefonla konuşabiliyorsunuz. Özellikle yapay zeka ile beraber üzerindeki mikrofonu aldığı sesi analiz edebiliyor ve karşı tarafa daha iyi bir şekilde gönderebiliyor. Aynı zamanda bir pil koruma modumuz var. Pil koruma moduyla arkadaşlar buradaki saat sizlere uzun bir şekilde ömür sunabiliyor. Şunu söyleyeceğim. Tüm saatlerde kuraldır. Ne kadar fazla özelliği açarsanız o kadar hızlı şarj yer. Ben buradaki saatin tüm özelliklerini açtığımda iki buçuk günde yüzde elli oranında bir şarj yedi. Yani beş altı gün içerisinde sizin bir pil ömrünüz bulunuyor. Kutudan çıkan şarj aletiyle beraber aslında pazartesi cuma, pazartesi cuma gibi böyle kendinize bir döngü oluşturup saati şarj edip uzun vakitler kullanabilirsiniz. Olur da dağa falan çıkıyorsanız trekking falan yaparken tabii ki özellikleri yine kullanırsınız. Uyurken pil koruma modunu açarsınız ve daha uzun süreler boyunca da buradaki saatin sizinle beraber kalmasını sağlayabilirsiniz. Mesela dağa çıkarken stresi kapatırım, onu açarım, bunu kapatırım. Huawei Health uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Huawei Health'i ben bilerek iPhone'la beraber kullandım. Neden? Çünkü şunu istiyorum. Bir Huawei cihazı alacaksam ve iPhone kullanıyorsam korkmam gerekiyor mu? Çünkü zaten Android cihazlarla bir problem yaşamayacağım. Bu net. Hayır arkadaşlar. Hatta aksine iyileştirme fark ettim. Eskiden önce telefonum titrerdi. Yarım saniye sonra saatim titrerdi. Artık aynı anda titreşim geliyor. Aynı Apple Watch kullanıyor musunuz gibi. Ve bu da benim gördüğüm en iyi iyileştirmelerden bir tanesi olmuş. Huawei Health'e girdiğinizde saatinizi güncelleyebiliyor, detaylara bakabiliyor, ayarlarınızı yapabiliyor, egzersizinizi başlatabiliyor ve geçmişteki uykunuzu görebiliyorsunuz. Burada sizler uykunuzu görebildiğiniz gibi diğer sağlık detaylarını da görebiliyorsunuz. Sizler telefonunuza gelen bildirimi anlık olarak saat üzerinden görebiliyor. Sizler telefonunuza bakarak alarm kurabiliyor, barometreye bakabiliyor, sağlık verinizi direkt olarak buradaki ekrandan yine kontrol edebiliyor ve sizler telefonla konuşabiliyorsunuz. Bu da Huawei'nin bize sunduğu en iyi özelliklerden bir tanesi. Dediğim gibi akıllı saat özelliklerine çok girmeyeceğim. Zaten on beş dakikalık bir video oldu ve burada aslında Huawei'nin yüksek irtifa sağlık asistanından tutun da anlık olarak rapor vermesine bırakın da hem dalarken hem çıkarken bize yardımcı olan teknolojileri çok etkileyici. Ama size şunu söylemem lazım. Furkan ya ben bu kadar ekstrem bir adam değilim ama tasarımı çok sevdim, almayayım mı falan derseniz hayır. Yani orada sadece beş on tane fazla menü var ve bunlara girmezseniz bu saati gündelik hayatta çok güzel kullanırsınız. Saat tasarımsal olarak harika ve şuna emin olun, buradaki saatin minimum beş altı yıl boyunca ömrü var. Sizler şu an iki bin yirmi altı yılındayız. iki bin otuz bir iki bin otuz ikiye kadar bu saati kullanırsınız. Huawei saat konusunda benim gördüğüm en iyi markalardan bir tanesi ve gerçekten hani rüştünü ispatlamış bir marka. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Zaten beğendiğim iki tane akıllı saat markası var. Birisi Huawei. Diğerini şimdi burada anmak istemiyorum ama benden şimdi bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Açıklama kısmında kod bırakıyorum. Oradan saat alabilirsiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Eğer saati alıp kullanırsanız bu video gerçekten uzun yıllar boyunca izleniyor. Bir ay sonra falan gelin yorumlara yazın. Furkan abartmış. Furkan gerçekten iyi söylemiş. Kendi yorumlarınız neler, bunları belirtin. Bir teknoloji tutörü olarak teknik gözle bakmak ayrı. Gerçekten dağa çıkıp oralarda deneyimlemek çok farklı. Tabii ki ben de isterdim. Gönül isterdi dağa falan çıkayım, yüz elli metre aşağı ineyim ama tabii ki de imkanlar bir yere kadar. Benden şimdi bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.